Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, kalecisi İrfan Can Eğribayat'ın sağlık durumuyla ilgili resmi bir açıklama yaptı. Kulüpten yapılan bilgilendirmeye göre, oyuncu dün akşam gerçekleştirilen antrenmanda aldığı darbe sonucu sağ ayak baş parmağında kırık yaşadı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Yapılan kontrollerde kırığın tespit edildiği ve oyuncunun hemen tedavi sürecine başlandığı aktarıldı. Bu gelişme, Fenerbahçe'nin kaleci rotasyonu açısından önemli bir kayıp olarak değerlendiriliyor. İrfan Can'ın ne kadar süre sahalardan uzak kalacağına dair net bir süre verilmezken, tedavi sürecinin sağlık ekibi kontrolünde devam ettiği bildirildi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Kulüp, oyuncunun en kısa sürede sahalara dönmesi için gerekli tüm çalışmaların yapıldığını da vurguladı. İrfan Can'ın yaşadığı bu sakatlık, takımın önümüzdeki maçlarda kalede nasıl bir tercih yapacağı sorusunu da gündeme getirdi. Taraftarlar, tecrübeli kalecinin dönüşünü sabırsızlıkla beklerken, Fenerbahçe cephesi oyuncunun sağlığına kavuşmasına odaklanmış durumda. Fenerbahçe taraftarları, İran'ın yokluğunun takıma olumsuz etki edeceğini düşünüyor musunuz? Düşüncelerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberleri ilk ağızdan almak için kanala abone olun.